Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, bugün Atatürk Caddesi'nin başlangıcındayız gene. Ee, geçen gün bu caddeleri, e, sokağa çıkma yasağının ilk günü dolayısıyla caddeleri çekmek istedim. Görüntülerini çekmek istedim. Çünkü bu derece e, bu memleketi, bu sokakları, bu caddeleri boş bulmak bir biraz mümkün değil yani. E, dedim ki yani bu vesileyle elimizde biraz arşiv görüntüsü olsun. Yani boş sokakları bulmuşken biraz görüntü olsun diye. Ee, ha bu arada tabii birçok birçok sokaktan, birçok caddeden ve birçok mahalleden de ya gelip de bizim orayı niye çekmiyorsun falan gibi talepler geliyor. Ama gidemedik. Oralara her tarafı gidemiyorum. Ben çok arabayla da çıkmak istemiyorum. Çünkü sıkıntılı olabilir. Ee, oraları çekemedik ama benim aslında bu yani videolarını çektiğim yerler genel olarak ağırlıklı olarak Dalaman'ın ana caddeleri, ana arterleri. Ee, bunun yanı sıra tabii yürüyerek, yaya olarak yani büyük kamerayla dolaşmak biraz zor. O yüzden çekemedim. Geçen ilk çekime başladım. Evin oradan çıktım, Hakkı Ege Caddesi'ne geldim. Migros'un önü biliyorsunuz, o bölgeler, e, Hakkı Ege Caddesi bizim çok büyük böyle trafik yoğunluğu yaşadığımız, yani normal zamanda çok trafik yoğunluğu yaşadığımız yerler. E, o kadar boştu ki hatta özellikle çektim. Bir tane böyle siyah beyaz kısa boylu böyle bir bodur bir köpek geldi yanıma. Ya ben kamerayı tutuyorum, o da benden beraber oturuyor. Ben çekiyorum, o da benden beraber, beraber böyle manzaraya bakıyor. Ee, bir, böyle köpekle aramızda bir dostluk ilişkisi oldu. Şimdi köpek de büyük ihtimal çok şaşırmıştı yani. Köpekler, kediler, e, bugün çok sesini rahatlıkla duyduğumuz kumrular, e, bizim işte evin orada leylekler var, geçen paylaşmıştım. E, tabiat dinleniyor, tabiat şaşırıyor. Bu insanlar nerede diye şaşırıyor. E, hakikaten bir gün çıkıp da sadece bunları çekmek lazım. E, köpek de şimdi kimseyi göremeyince sokakta, beni görünce Allah Allah dedi ya, elinde bir alet var, bir şey var, burada ne geziyor falan diye bir böyle bir hemen bir samimi olduk. Tabii onlar da yani insanlarla, yani biz de onlarla birlikte yaşamaya alışık olduğumuz için e, sokaklardaki bu boşluk, bu e, azlık onlar için de çok ilginç bir deneyim olsa gerek. Neyse bir müddet beni takip etti. Kendi bölgesinden çıkınca artık takibi bıraktı. E, o arada geldim, bu kavşağa geldim. Bir hastanenin bir aracı var. Hastane aracı vardı. Hastane aracından e, yaklaşık on on beş tane maske aldım. Arkadaşlardan rica ettim. Maske aldım. Maskeyi de e, bazen e, maskesi olmayan ya da temin edememiş, sıkıntısı olan insanlara dağıtmak üzere aldım. Şimdi rast gelirsem bir daha alacağım. Kendilerine teşekkür ediyorum. Evet, maske konusunda büyük bir sıkıntı var. Maske e, ama sanırım önümüzdeki hafta içerisinde maske sorunu Türkiye'de artık sorun olmaktan çıkacak gibi geliyor. Şimdi buralarda emniyet araçları var. Zaman zaman geçiyorlar. E, tüpçülerin, sucuların araçları var. Eczaneler açık. Ee, yalnız ben aslında kedi, kedim, kedimin maması bitmiş. Bir arkadaşımızın da kedisinin mamalı, kedilerinin maması bitmiş. Onu almak için geldim ama veterinere baktım. Dün yetişemedik. Bugün gittim baktım. Ee, hafta içi mesai saatleri on bir ile on beş arasında çalışıyoruz dediler. Yani mama sıkıntısı var. Artık kedilere artık tavuk mu haşlanacak, ne bileyim başka bir şeyle idare edeceğiz artık yani.
Şimdi bu yolun sonunda e, sonuna doğru Seyfettin Caddesi sapağında tam o dört yolda Sayın Emniyet Müdürü Osman Karar'la karşılaştık. E, ekipler oradaydı. Bir vatandaşımıza orada bir cezai uygulama yapıldı. Daha doğrusu tutanak tutuldu. Ve ben oradan anladım ki emniyet mensupları bu konuda son derece ciddi. Öyle çıkayım da ben dolaşayım, bana bir şey olmaz falan diye bir şey yok. Yalnız benim hoşuma giden şu oldu. E, biliyorsunuz haberlerde rastlıyoruz falan ama e, hakkında tutanak tutulan vatandaş son derece saygılıydı. Hiç ses çıkarmadı. Herhangi bir müdahalede bulunmadı. E, en küçük bir serzeniş yapmadı. Saygılıydı. Haberi yokmuş. E, olabilir, olabilir böyle. Ama artık yani şeriatın <laughs> kestiği parmak acımaz diyeceğiz. Efendim şimdi bu çekim bittikten sonra ben e, Yeşil Karadeniz'den Ali Bey'le beraber ekmek dağıtımına katıldım. Onu da yayınladım zaten. Yalnız ekmek dağıtımından e, sonra anlaşıldı ki gerek sosyal medyadaki e, yorumlardan anlaşıldı ki yani hakikaten çok sıkıntılı bir milletiz yani. Bir gün iki gün ekmeksiz kalmak ya da onun yerine makarna yemek falan. Ya şimdi bu adamların e, ekmek size ekmek getirme mecburiyeti yok. Netice itibariyle parayla verecekler bu ekmeği. Yalnız onlar da e, gece saat onda haberdar oldukları için bu işle ilgili olarak, yani sokağa çıkma yasağıyla ilgili olarak e, fırıncı esnafı da hazırlıksız. Yani megafonu yok, duyurusu yok, kim hangi sokağa girecek, hangi caddeye girecek. on dokuz tane falan fırın var. Yani e, unlu mamul işletmesi var Dalaman'da. on dokuz ya da on sekiz tane. Yani bu insanlar da hazırlıksız yakalandılar. Yani bunları da hoş görmek lazım. Yani bu da ne zaman? Şimdi mesela bugün böyle bir sorun olmaz fazla. Neyse ben akabinde gittim sosyal medya üzerinden Dalaman Belediyesi'nin internet sitesindeki e, resmi aldım, görseli aldım ve insanlara dedim ki ya bunu paylaşın. Bak telefon açın, insanlar size getiriyorlar. E, Ali Bey'in son aşamada e, işimiz bittikten sonra geldiğimizde telefonun şarjı bitmişti. Yani o kadar çok talep var ki yani insanlar e, bir de bazıları bunu kasıtlı kullanıyorlar. Mesela adam evine bir tane ekmek istiyor. Bir tane. Ya iki tane al, yarın bir daha çağırma. Cumartesi pazar mı? Sen bir tane ekmek yiyorsun. Cumartesi günü ekmek bir tane, pazar günü bir tane. Ya iki tane iste. Sırf insanlara bazen yani mevcut yönetimi, idareyi, bürokrasiyi eleştirmek. Yani işi bir siyasileştirenler de var. Ben bunu da gördüm. Yani insanlar çok zor duruma düşürmemek lazım. Saygılı olmak lazım. Yani bir hep beraber bir sıkıntı çekiliyor. Toplu olarak bir sıkıntı çekiliyor. Bu sıkıntının siyasi bir partiyle, siyasi bir şeyle ilgisi yok. Ha, şeye gelince e, siyaset, yani o konudan da bahsedeceğim ama niye saat on civarında bu e, açıklandı da böyle bir şey oldu? Zaten İçişleri Bakanı o konuyla ilgili özür diledi. Ha özür diledi ama bu özür dilediği on dört gün sonra ortaya çıkacak. Kaç tane cana mal olduğu, e, bu özrün kaça mal olduğu ortaya çıkacak. E, o da ayrı bir konu.
Mesela balkonlardan vatandaşlar ekmek istiyorlar. Tamam. Adam düdük çalıyor, bağırıyor, sesleniyor falan bir şekilde. Ee, bir de diyorlar ki şimdi ekmeği getirdi ama elinde eldiven yoktu, eli işte maske yoktu falan. Tamam doğrudur. Ben bu konuda kendilerini uyardım da. Uyardım da ama yani ya adam ekmeğini getirmiş, gene bir başka bir mazeret buluyorsun. Efendim verdiği parada mikrop var mı, virüs var mı? Ya olabilir şimdi yani na, nasıl yapalım da? Nasıl yani ekmek siparişini dijital ortamdan verelim? Nasıl yapalım? Ee, hijyen şartlarına uymuyormuş. Ama bunu söyledik zaten, arkadaşlar da söyledik. E, uyulması lazım. Bunu aslında birinin gidip söylemesine gerek yok. Yani yedi yirmi dört dünyadaki bütün kanallar her dilden bu konuyla ilgili yayın yapıyor zaten. Bunu anlatmaya gerek yok zaten. Şimdi birkaç telefon aldım ben. Mesela yirmi yaş altı gençler, bazı gençler böyle, e, şimdi biliyorsunuz Dalaman'da siteler çoğaldı. Siteler çoğaldı. Çok fazla site var. Yani böyle site sekiz on daire, yirmi daire, otuz dairelik siteler var. Bu sitelerdeki insanlar dışarı çıkıyorlar. Gençler özellikle canları sıkılmış. Bir araya geliyorlar. Aileler bir araya geliyorlar. Birlikte çaylar, efendim e, kekler, pastalar, börekler yapılıyor falan. E, e, o zaman bir anlamı kalmıyor. Sokağa çıkma yasağının bir anlamı kalmıyor. Bence bu açıdan da dikkatli olmak lazım. E, özellikle gençler çok vurdum duymaz. Böyle site içerisindeki gençler ya da sokak arasında, mahalle arasındaki gençler son derece duyarsız. Valla e, bu koronavirüsten ölenin neler yaşadığını, nasıl bir acı içerisinde akciğerlerine e, işte nefes alamayarak öldüğünü ve ölürken de hiçbir yakınının yanında olmadığını böyle betimleyen bir aslında görüntü yayınlasak, yani bir on sekiz artı on sekiz bir görüntü yayınlasak, bu insanlar aslında neyle karşı karşıya olduklarını fark, fark edecekler. Yani mesela Allah göstermesin, mesela Dalaman'dan, Ortaca'dan, yani bu yakın bölgeden bir tanesi mesela bizim koronadan vefat etmiş olsa bu insanlar daha duyarlı davranacak. Yani illa burnunun dibine gelmesi gerekiyor. Yani bu acının, bu vefatın illa bir e, burnunun dibinde yaşanması gerekiyor. E, gençler bu konuda biraz duyarsız, bana bir şey olmaz. Bunda tabii şeyin de etkisi var. Yani ilk zamanlar işte gençlerin e, yakalanmadığı, yakalansa bile çok hafif geçiştirdiği, işte onların genelde ağırlıklı olarak taşıyıcı olduğu yönündeki yani e, resmi açıklamaların da bunda çok büyük etkisi var. Sanki gençler bu işten kendilerini muaf zannediyorlar. Ya yok böyle bir şey. Şimdi ben bir ventilatör sayısı, ben dedim çok şeyde merak ediyorum dedim. Şu anda benim tek merak ettiğim şey ventilatör sayısı Dalaman Devlet Hastanesi'ndeki ve yoğun bakım ünitesi dedim ben. Şimdi bazıları dedi ki sen gazetecisin niye öğrenmiyorsun? Öğrenemiyoruz kardeşim, öğrenemiyoruz yani. Öğrenemiyoruz, bilmiyoruz yani. Bir tanesi açıklamış. Dalaman'da yokmuş. İşte Ortaca'da dört tane varmış yoğun bakım ünitesi. Yani koronavirüsle mücadele edebilecek o yetkinliğe sahip bir e, yoğun bakım ünitesi Dalaman Devlet Hastanesi'nde yokmuş. Zaten burada olmuyor. Niye? E, burada şüphelendiklerini test için gönderiyorlar. Onun için Dalaman'da bir vukuat olmuyor. Oluyorsa da bizim haberimiz olmuyor. E, Buna böyle tepkiler geldi. Sen niye öğrenmiyorsun? Sen niye şey yapmıyorsun falan diye. E biz de öğrenemiyoruz kardeşim. Öğrenemiyoruz işte yani. Ben ben ilk gün gittim oraya bir yirmi saniyelik görüntü alayım dedim. Ee, müdür izin vermedi. Sayın müdür izin vermedi yani. Sanki çok böyle matah bir şeymiş. Yani düşmanmışız gibi. Böyle aleyhlerinde kullanılacakmış gibi bir şey yapmadılar. Zaten şu anda da bütün bürokraside de bir böyle bir tıp oyunu var. Yani sus oyunu var. Ya oyun, ya bu, bu şekilde sistem bu şekilde yürütülüyor. O zaman biz de buna uyum sağlayacağız. Bunu yapacak bir şey yok. Bizim polis haftası biraz güme gitti. Ee, şimdi bakıyorum ben emniyet mensubu arkadaşlara, çalışıyorlar. Hakikaten yirmi dört yirmi dört çalışıyorlardı. Yani yirmi dört saat çalışıp yirmi dört saat izin kullanıyorlardı. Şimdi on iki on ikiye dönmüş. Dünkü haberde de söylemiştim. on iki on iki sistemine dönmüş. Ee, bunlara böyle saygısızlık yapan insanlar da var. Ben evde açım, sizin tabii tuzunuz kuru, maaşınızı alıyorsunuz nasılsa diyenler de var. Ee, hiçbir şey karşıdan göründüğü gibi değil. Bu sokağa çıkınca kimse yokken onlarla diyaloğa girince işte sağlık çalışanları, emniyet mensupları, jandarmalar, e, yani bunlarla diyaloğa girince insan anlıyor ki hakikaten bu işler zor işler. Yani me- meslek kariyerinde insanların bu işlere rast gelmesi de ilginç. Dün Sayın Başkan'a söylediğim gibi yani şimdi bu şekilde bir belediye başkanlığı tabii kimse tahmin etmezdi. Ee, bunun artısı da var, eksisi de var. Ee, siyasi açıdan, işlev açısından. Ee, mesela birçok şey yapılamıyor. İşte belediyenin genel faaliyetleriyle alakalı, yatırımla alakalı. Özellikle bu döneme hazırlık yapılmıştı bir dünya. Esnaf da bu döneme dönük birçok hazırlık yapmıştı. Yapılamıyor ama yapacak bir şey yok. Önce can sonra canan. Önce hayatta kalmak. Önce e, bu sert önlemlerle virüsün yayılma hızını azaltmak. E, orta vadede e, toplumsal ve sosyal bağışıklığı sağlamak. Aslında beklenen bu. Bu arada sağlık sisteminin çökmemesi için de bu, bu vefatları azaltmak, vaka sayısını azaltmak. Bunun için çalışıyorlar. Hep birlikte izliyoruz yani. Şimdi pazartesi günü yarın, yani gece saat on ikiden sonra, bugün gece on ikiden sonra sokağa çıkma yasağı kalkıyor. Ben pazartesi günü çok yoğun bir alışveriş bekliyorum. Özellikle alışveriş merkezleri açılınca büyük bir yoğunluk bekliyorum. Çünkü önümüzdeki hafta içinde iki üç gün insanların alışveriş yapması sağlanıp tekrar bu sefer sadece hafta sonu değil, belki bundan sonra bütün hafta sonlarımız sokağa çıkma yasağı olacak. Sadece hafta sonu değil, belki perşembe, cumayı da kapsayan bir şekilde bir sokağa çıkma yasağı olabilir. Bunun için hazırlıklı olmak lazım. Ee, bunu herkes düşünecek tabii. Düşündüğü için de insanlar evin ekmeğini, unu, yağıydı, tuzuydu, deterjanıydı alacaklar. Ben yarın büyük bir alışveriş şeyi bekliyorum. Bir de insanlardan bir ricam var. Ee, Kaç gündür kapalı biliyorsunuz yerli esnaf, küçük esnaf kaç gündür iş yapamıyor, kapalı. Ee, özellikle bakkallar, marketler, şarküteriler gibi başta olmak üzere, e, yerli esnaftan kasaplar olmak üzere e, alınmasını rica ediyorum. Onlara bir, bir miktar faydamız olur. Hep bu, hep birbirimize lazımız. Bir gün gelir birbirimize işimiz düşer. Onun için öncelikle yani efendim etin kilosu orada kırk liraydı da orada otuz sekiz lira deyip de bir lira iki liranın hesabını yapmadan bu esnafın da ayakta kalması lazım. Elektrik yakıyor adam, sigortası çalışıyor. E, desteklenmesi lazım. Öyle bir nacizane tavsiyem var. Tabii bir herkes hesabını kitabını yapacak. E bunlar tabii hep parası olanlar için geçerli. Biz parası olanlar için bahsediyoruz. E eğer ekonomik sıkıntısı varsa insanların, Allah onlara kolaylık versin diyorum. E, sokağa çıkma ile ilgili evet, pazartesi bir yoğunluk olacak. Kedi mamamızı da artık yarın bulacağız. Yarın alacağız. Şu anda görüyorsunuz Atatürk Caddesi boydan boya boş vaziyette. Ee, mesela şu anda bir servis aracı var. Hastane servis aracı. Sağlık personelini taşıyor. Ee, ondan sonra e, izinli olanlar dışında kimse yok. Bir hareketsizlik var, bir sessizlik var. Herkes bahçelerde. Tekrar ediyorum, yani özellikle site içerisindeki insanların birbirleriyle e, daha dikkat etmeleri lazım. Gençlerin biraz daha dikkatli olması lazım. Ve kesinlikle e, maske ve eldiven kuralına riayet edelim. Minibüs bir sağlık çalışanını bıraktı. Allah onlara da kolaylık versin diyorum. Ee, şimdi mahallelerden gelen talepler var. Söylemiştim yani görüntü çek, bizim mahalleyi de çek falan diye. Ee, onu ben yapamayacağım çünkü dolaşmak çok zor. Hakikaten zor. Bütün her yeri dolaşmak çok zor. Ee, ama yarından itibaren e, bir daha bir bakacağız. E, tekrar bir sokağa çıkma yasağı olduğunda daha ilginç görüntülerle, daha değişik görüntülerle bir araya gelmeye çalışacağız. E, YouTube izlenilme oranımız yüzde yüz elli üç artmış. Tekrar bir mesaj geldi. E, Dalaman Haber Grubu on beş bini. YouTube'daki e, abone sayımız bin beş yüz elliyi geçti. E, buradan herkese teşekkür ediyorum bu izlenme olaylarından dolayı. Bunlar bize tabii şevk veriyor. Daha bir sorumluluk hissettiriyor. E, teşekkür ederim. E, daha güzel haberlerde, daha güzel ortamlarda buluşmak dileğiyle saygılar sunuyorum.